Ferit'in The Gamers'tan hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Ferit. Şimdi sizlerle Happy Wheels oynuyoruz. Bir hafta önce neden oynayamadım? Çünkü Happy Wheels sanırım çöktü gibi bir şey oldu. Happy Wheels zaten bilen bilir. İşkence oyunu. Matrix'e bakalım, Save Santa'ya bakalım, nasıl bir şey la bu. Özledim la Happy Wheels'ı. Lan! Noel Baba'yı kurtardım. Bana Noel Baba hediye ver, yoksa seni sikerim. Seni kurtardım lan, tehlikeye yatırdım. Bana hediye vermezsen seni sikerim Noel Baba. Neyse. Zaten kocaman götün var. Oha lan! Ananın amını. Yüreğini yediğim lan. Yuh. Ay lan. Lan yeter. Bıktım yeter. Yeter lan. Aha geçtim. Geçtim. Siktim. Ananın amını sikeyim senin. Hakkımdı. Lan ananın amını ya. Öf. Yeter. Yeter oğlum bak yeter. Yeter. Lan yeter. Sikeceğim yeter. Bu geçtim. Bak hassas diyeyim. Sikerim. Ananın amını yüreğini yediğim çocuğu. Lan neyse. Kazanmaya gelmemiştik daha. Vay, oha yürüyorum lan. Lan yeter. Bıktım yeter. Çok bunaldım yeter. Yeter lan. Yetmedi. Oh, neyse lan. Neyse, nasıl olsa geçtik. Karakter generator. Aa, yani karakter oluşturacağız kendimize. Güzel lan, güzel güzel. Head'imiz nasıl olsun? Ben böyle kafa severim. Oğlum bu hep çok güzel. Bedenimiz. Vallahi göğüs olursak çok şekil olur. Kolumuz nasıl olsun? Kolumuzda... Lan bacağım kırılmış lan, yeni fark ettim. Bacağım gitti, bacağımı sikeyim. Ayağımı da sikeyim. Böyle olsun bu da. Hadi. Lan hadi. Yarım saat yapıyorsunuz feed'liğimiz. Bak bu çok şekil olur. Lan. Bir göğüs bir de eli kaldım. Hadi bakalım. Hadi. Tipimi görmek istiyorum. Ananı sikeyim ben böyle tipin.
Neyse. Kendi survival. He, survival alırım bir dal. Lan ananın amını sikeyim senin. Lan! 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 Ölmedim ki. Değil git şuradan. Yürüm. Ölmedim ki. Lan hayır. Sikimde patlayacak. Siktir. Ya aman ya. Bebe. Lan. Gitti sonunda. Şansa bak lan, neyse ben bunu hep sevmedim. Naked girls, naked girls, naked girls, naked girls. Ananı amını sikeyim ya. <laughs> Lan yok. 18 artılar içindir ki ben 18 artı değilim ama oynuyorum. Bunu yapan 18 artı değil bence. Have fun and be stable. Kaskımı kaybettim. Annem hep söylerdi ki kask tak. Ama şimdi annemin dediğini yapmıyorum. Annem iyi ki yok lan burada. Çünkü kask takmıyorum. Please CTRL. Lan. Bekle. CTRL. Hay ananın amını ya. Ben böyle map'i sevmiyorum ya. Oraya swing. Şimdi. Oha lan. Bekle. Ben onu kendimi fethedeceğim. Oha. Çüş. Oha bena. Çüş lan. Can you survive? Survival gene de alırım bir daha ananın aman anana. Aa! Aa! Lan buna çakayım. Ölmedim. Tek parça da olsam gene de kan kaybından öldüm. Spike Fall. Şimdi enjoy. Yani eğlenceli. Lan. Hay ananı ya, ben de şaşırdım vallahi bak. Adam yani troll yapmış. Hadi ananın amanı ya. Bekle, ben troll map yapacağım ya. Troll. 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 Lol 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 lol. Troll. Hadi troll level. Tamam hadi bismillah.
Lan! Hayır, <laughs> güzel lan. Lan! <laughs> Green. La ananın amanı sikeyim. Ah! Ama vallahi güzel la. Ah! Oğlum sana ihtiyacım yok. Sen troller için fazla şeysin. Bu ne lan? Lan! Kazanacaktım. Jump. Lan ananın. Lan! Oha lan. Süper lan. Bekle bekle. Şuş. Oha lan. O vallahi da troll dediler, troll yapıyorlar. Oh be, sonunda. Bir tane de bunu oynayan sonra videoyu bitiririz. Kaç dakika oldu bilmiyorum. Rate 5. Lan. Aa. Bu da troll. Welcome to troll level. Ya oğlum adamın aynısını yapıyorsun. Lan. <laughs> Finish. Ay ananın amanı sikeyim seni. Ananın amına amına. Bu kadar mı sazan olur lan insan? Lan. Hadi çekil. Dead. <laughs> Şimdi wait join. Tabii ki de gitmeyeceğim. Ben mal değilim. Hayır çekil. Lan! Ben malım. Troll level. Hemen şurada yapan videoyu bitirem. Lan! Bekle sword throw. Aa, bekle lan. Lan. Has. CTRL. Ah. Ah. Hay ananın amını ya. Lan. Oo. Superman. Bacağım gitti. Olsun. Lan. Lan. Oh be. Her neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Lütfen iyi günler, yayınlar, abone olmayı unutmayın. Bay bay.